Hanımım, yine o adamlar mı? Bilmiyorum Gülizar. Kim o?
Benim Neze, Ramazan.
Ne oluyor Ramazan?
Ne oluyor Ramazan mı? Asıl ben soruyorum Halide Hanım, ne oluyor ya?
Geç.
Beni içeri kabul ettiğin için sağ ol Asman. Biliyorum. Sana evli olduğumu dememekle büyük eşeklik ettim. Affet işte.
Af neyim dileme Cemşir. Benim gönlüm kaydı sana bir kere. Ama bilseydim evlisin, almazdım seni koynuma. Bir yanlışlık oldu. Unutalım gitsin. Hem beni buralarda fazla görmeyeceksin zaten. Yolcuyum yakında.
Yolcu mu? Nereye gidiyorsun?
Meyhaneden kazandığım para neye yeter ki? İstanbul'da iş arayacağım gene. Hem oğlumu da nasıl özledim.
Oğlun mu var senin?
Var.
Ama hasta. Anam bakıyor sağ olsun. Ben de her ay onlara para yolluyorum. Ama hastalık olunca hiçbir şeye yetmiyor. Durumu iyi değil. Ama boş ver, dertlerimle sıkmayayım seni.
Yazık. Kaç yaşında oğlun?
10 yaşında daha minnacık.
Maşallah. Allah bağışlasın.
Ama tedavi olmazsa çok yaşamaz diyor doktor.
Her şeyin bir çaresi bulunur Asuman. Ben hallederim.
Neyi halledeceksin? Yok canım. Ben bakarım çaresine. Anasına güç verir Cenab-ı Allah. Hadi sen git. Evine geç kalma, karım merak etmesin.
Ha. Asuman. Ben giderim. Hadi. Sana iyi akşamlar.
Ya Deze senin bu söylediğini aklın alıyor mu? Ha? Ya adamlar eve kadar gelip bizi tehdit ediyorlar. Benim dükkanıma geliyor ya. Bana orada artistlik yapıyor. Sen bana kalkmış diyorsun ki ne ben jandarmaya gitmiyorum diyorsun ya. Bu ne iş ya Allah'ını seversen bir söyle hele.
Ramazan, sen bu adamları tanımıyorsun. Bunları jandarmayla falan durdurmamız imkansız.
Ya var ya bir de kalkmış bana Dezene selam söyle diyor ya. Ağzını yüzünü... Bak şimdi Halide Hanım. Seninle beraber jandarmaya gidiyoruz tamam mı? Her şeyi anlatıyoruz. Bak eğer sen gelmezsen Deze ben giderim.
Bilmediğin şeyler var diyorum Ramazan. Anlamıyor musun? Adam evime kadar geldi. Benden 500 bin lira istedi kan bedeli olarak. Ödemek zorundayım. Eğer ödemezsem o da...
O da ne o da ne?
O da benim yeğenime kıyacakmış.
Beni mi diyor? Beni mi vuracakmış?
Fabrikadaki parayı niye aldığımı anladın mı şimdi? Bir süre buradan uzak durmak zorundasın. En azından ben bu parayı denkleyene kadar.
Allah'ım sen bana sabır ver.
Ya ben bir yere gitmiyorum ya. Gelsin vursun ya, neyi vuruyor ya? Onun var ya gırtlağını söküp ağzına sokarım ya.
Ramazan.
Bak teyze, kurban oldum. Hakim seni suçsuz buldu, anlıyor musun? Yani senin bu adamı öldürmediğin yüzünden belli zaten. Senin bu adamı öldürmen imkansız. Bu memlekette adalet var, hak var. Anlıyor musun beni? Teyzem benim, bak jandarmaya gideceğiz şimdi, diyeceğiz ki ne? Biz bu adamı öldürmedik, hakim buna tam ben.
Ramazan, ben yaptım.
Neyi sen yaptın?
Ben yaptım. Celal'i ben öldürdüm. Evime geldi, bana saldırdı. Ben de başına vurmak zorunda kaldım. Amacım öldürmek değildi. Olan oldu işte. Şimdi anlıyor musun niye jandarmaya gidemem? Gitmek zorundasın Ramazan. Uzak durmak zorundasın.
Ne vakit geldin sen?
Bilmiyorum ki. Geçti.
Ne ettin o saate kadar?
Ne edeceğim ya? Meyhanedeydim.
Ya.
Ne var Zehra? Sana hesap mı vereceğim? Allah Allah. Reşit'in lafı uzadı. O yüzden geciktim.
Güllü, niye kalktın sen kızım?
İşlerim var ana, çıkıyorum.
Ama iyi olmadın ki sen daha.
Yok yok, iyiyim ben artık, sen merak etme.
Hanımım, hazır sizi bulmuşken bir konuyu görüşecektim.
Buyur Yasin ağa.
Malum kütlü zamanı geldi. Köylüyü tarlaya gönderelim de kütlü ekimine başlasınlar.
Âlâ. Tamam. Baba, sen bu işle ilgilenirsin. Kaç tane ırgat lazım bul getir bakalım. Başlarından da ayrılma.
Olur kızım, ayrılmam.
Irgatların yevmiyesini de Yasin Ağa'dan alırsın.
Ha, alırım.
Ne istiyorsun Ramazan?
Kardeş ben senden özür dilemeye geldim buraya. Teyzeme iftira attım diye seni suçladıydım ya. Kusura kalma. Günahını almışım.
Kimden öğrendin?
Dezem o söyledi. Bu Celal denen adam Dezem'e saldırmış. O da kendini müdafaa... Neyse işte. Yani senin anlayacağın bana yalan söylemiş. Sana karşı, Güllü'ye karşı kışkırtmış beni. Ne yapayım kardeşim? Benim Dezem de böyle işte. Köşeye sıkıştı mı ondan her şey bekleniyor yani.
Neyse Ramazan boş ver. Geçti gitti. Halide'yi saldılar. Bundan böyle kimse suçlayamaz onu.
Yok kardeş öyle değil. Bu Ali İhsan'la adamları Dezem'den kan bedeli istiyormuş yeğenine karşılık. Beni vuracaklarmış güya.
Demek Halide pis işlerine seni de bulaştırdı ha?
Ya yok benim umurumda değil öyle vurmayla falan beni korkutamazlar da. Ben Dezem için endişeleniyorum Kemal ya.
Ramazan, o heriflere dikkat et.
Neyse kardeş tekrar kusura kalma tamam mı? Hadi eyvallah.
Aa, kız Pakize ne oluyor?
Of bilmiyorum Hacer abla. Bu aralar böyle başım dönüyor. Midem de ağzıma geliyor vallahi.
Burnuna kokular geliyor mu? Her şey burnuna kokuyor mu?
He ya. Nereden bildin?
Kız sakın gebe olmayasın.
Gebe mi?
Bunlar gebelik alameti.
Bilmem ki.
Yürü gidiyoruz.
Nereye?
Ebenineye gidelim bir baktırak. Emine kız bakıver şuraya hadi.
Afiyet olsun Halide Hanım. Başka bir şey daha ister miydiniz?
Sağ ol Gülizar. Gidebilirsin.
Kahvaltı da etmediniz. Size bir şeyler hazırlasam.
Gülizar sağ ol. Gidebilirsin dedim.
İyi günler Halide Hanım. Bakıyorum da keyfin yerinde. Parayı buldun zar.
Henüz bulmadım ama bulacağım.
Vade yarın doluyor. Belki unutmuşundur. Onu demeye geldim.
Yeter artık. Defol git buradan. Yoksa polis çağıracağım.
Kimi çağırırsan çağır. Ama yarın geldiğimde para hazır olmazsa olacakları biliyorsun.
Bırak onu!
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.